Bahtiyar Kökemli Kız Öğrenci Yurdu, Kızınız Kızımızdır sloganı ile hizmetlerini artırarak sürdürüyor. Şehirler arası otobüs terminaline beş yüz metre, üniversiteye bin beş yüz metre, hastane ve şehir merkezine beş dakika uzaklıkta bulunan Bahtiyar Kökemli Kız Yurdu, üniversite öğrencilerimiz için kayıtlara başladı. Açık büfe sabah kahvaltısı, porselen tabaklarda dört çeşit akşam yemeği, ücretsiz çay servisi yurdumuz imkanları içinde yer alıyor. Bahtiyar Kökemli Kız Yurdu'nda kalmayı tercih eden öğrencilerimizin eğitim döneminde rahatlamaları için çeşitli hafta sonu etkinlikleri düzenliyoruz. Ücretsiz çamaşır yıkama, kurutma ve ütü, ücretsiz spor salonu, yirmi dört saat internet, sıcak su ve güvenlik hizmetlerinden Bahtiyar Kökemli Kız Yurdu'nda kayıt olanlar yararlanabiliyor. Üniversite kampüsüne ücretsiz servis hizmetimiz, haftalık doktor kontrolü hizmetimiz, sürekli temizlik hizmetlerimiz, yurdumuzda kalan öğrencilerimize sunduğumuz sayısız hizmetlerimizden bazıları. Bütün odalarımızın duşu, tuvaleti ve balkonu vardır. bir, iki, üç ve dört kişilik oda tercihlerimizi size sunuyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı yurdumuz, tecrübeli idari kadrosuyla yirmi dört saat hizmet vermektedir. Karabük'te aile sıcaklığında, beş yıldızlı otel konforunda kızınız kızımızdır sloganıyla hizmetlerimizi artırarak sürdüren Bahtiyar Kökemli yurdumuza gelin, gezin, görün ve ona göre bir yıl boyunca kalacağınız yer konusunda kararınızı verin. kırk yıldan öte dostluklar için kahvemizi içmeye bekliyoruz. Bahtiyar Kökemli Kız Yurdu. Telefonlarımız sıfır beş yüz kırk üç beş yüz seksen dört seksen bir altmış dokuz, sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yirmi iki on seksen dokuz. Adresimiz Yeşil Mahalle Atatürk Bulvarı numara seksen dört Karabük.